Rüçhan Hanım.
Merhaba Dönüş'üm.
Kim o Dönüş?
Anneciğin nasıl bugün?
Aynı.
Merhaba Nezahat Hanım.
Merhaba Nezahat Hanım. Ne bu? Su yolu yaptı burayı.
Pişt. Dönüş. Bir gelsene iki dakika. Ya gel gel. Hadi.
E, hala ben ekmek almaya gideceğim fırına.
Kızım ekmek var evde.
E, az kalmış alayım işte.
İyi tamam, geç kalma.
Ne oldu?
Olmadı, ev tutamadık.
Ay süper, çok sevindim. Pardon, öyle demek istemedim.
Ya benim açık sözlü çalı kuşum. Boş ver, ben de sevindim zaten.
Serdar, acaba diyorum, sen babanla bir kez daha konuşsan, Fatih amcanın çocuğu kim sorsan?
Ya bilmiyormuş dedim ya Dönüş.
E, tamam, tekrar sorsan ne olacak ki sanki?
Dönüşüm. O zaman da sordum, ısrar ettim, bilmiyorum dedi. Ya bilse söyler. Hem tekrar konuşmanın bir manası yok. Kızar zaten neyin peşindesin diye.
Çocuk Derya mı acaba?
Ne? Ne alakası var ya, Allah Allah. Nereden çıkarıyorsun böyle saçma sapan şeyleri Dönüş?
Tamam, ne bağırıyorsun Serdar?
Ne, ne bağıracağım ya? Bağırmıyorum ben.
E bak hala bağırıyorsun bana.
Sakın kimseye söyleme bak. Serdar'a bile.
Küstün mü?
Yani küsmedim de bana bağırmana gerek yoktu.
Ya olaylar biraz karışık ya. Belki ondan tepki verdim.
Gittikçe de tuhaflaşıyor.
Evet. Ve seninle de bir alakası yok. O yüzden artık unut gitsin bu konuyu, tamam mı?
Peki.
Güzel.
Ben evden ekmek alacağım diye çıktım. Fırına gideceğim ben.
Ben de geliyorum.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.